Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Napoli tokenden bahsedeceğim. Ee, geçenlerde Socios'a Napoli tokenin geldiğini gördüm ve yani almak istedim açıkçası. Zaten normalde sevdiğim ve takip ettiğim bir takım ve mevcut arzının satış fiyatını vesaire görünce e, ilgimi çekti. Şimdi arkadaşlar e, biliyorsunuz ki Socios Liliz borsası ile anlaşmalı bir borsa. Daha doğrusu tam olarak borsa diyemeyiz ama bir uygulama. Ve genelde fan tokenlerin ön satışları burada yapılıyor. Ee, şimdi şöyle çok da fazla bilgi yok. Genel olarak işte fan tokenlerin, yani daha doğrusu fan token sahiplerinin oylama yapabileceğini vesaire bunlardan bahsetmiş. Çok da fazla hani burada dediğim gibi ilginç bir bilgi yok. O yüzden direkt ön satış kısmına geçeceğim. Şimdi Napoli taraftarları varsa aranızda bu tokeni alıp Napoli hakkındaki oylamalara, elinizdeki tokene göre Napoli hakkındaki oylamalara katılabiliyorsunuz ya da V I P özelliklerinden yararlanabiliyorsunuz. Tabii ki bunun dışında benim genel olarak amacım fan tokenlerden tabii ki para kazanmaktır. Şimdi Socios'ta şöyle bir olay var. Yani elinizde isterse on milyon dolarlık C Z olsun ya da elinizde bir dolarlık C Z olsun, hatta elinizde hiç C Z olmasın. Yine de herkese aynı alım hakkını veriyor. Yani şu anda iki yüz elli bin tane token satılacak arkadaşlar. Bakınız hesap makinesi. iki yüz elli bin tane Napoli token satılacak. Hatta girelim şuraya. Bakın maksimum arzı on milyon. Inter'in satışı yapıldı burada. iki dolar pardon iki Euro'dan yapıldı. Şu anda mevcut fiyatı yedi buçuk dolar. Yani ortalama altı euro falan yapıyor sanırım. Tam olarak bilmiyorum. Ve onun maksimum arzı yirmi milyondu. Bakın bunun maksimum arzı on milyon. Tabii ki Inter'e göre daha fazla çıkacağını düşünüyorum. Zaten Napoli çok bilindik bir takım. Şu anda da birinci sıradır kendi liginde. Birinci sıradadır muhtemelen. Bakın iki yüz elli bin tane token satılıyor ve bunların her biri iki Euro'dan satılıyor. Yani çarpı iki dediğimiz zaman beş yüz bin ve kişi başı elli dolarlık alım hakkı var. Yani on bin kişi buradan alım yapabilecek ve Socios'un yani çok fazla kullanıcısı yok. on bin kişi yaklaşık elli euro değerinde, hatta yaklaşık değil yani. İsterseniz elli euro ya da bunun altında alım yapabiliyorsunuz sanırım, ya da sabit elli euro mu bunu bilmiyorum. Ee, bir Aralık'ta yapılacak. bir Aralık'ta yapılıp on iki ayın, yani yine Aralık'ta, Aralığın ikisinde bitecek. Tam olarak bir gün sürecek. Tabii ki ben bu tokenlerin bir gün burada kalacağını düşünmüyorum. iki yüz elli bin tane token birkaç saat içinde, hatta belki de birkaç dakika içinde, bunu bilemiyorum, bitecektir. Bittikten sonra ön satış kapanacak. Sizin ön satıştan aldığınız tokenler arkadaşlar bundan iki ay sonra açılacak. Yani iki bin yirmi ikinin ikinci ayında açılacak. Tam iki ay sonra. iki ay kısa bir süre. Bence alınır diye düşünüyorum. Yani diğer ön satışlara, özellikle Bitexen'deki ön satışlara mesela beş bin lira, on bin lira atıyoruz. Yani buraya T L bazında baktığımız zaman yedi yüz küsür T L falan vereceğiz sanırım. Çünkü maksimum izin verdikleri alım miktarı bu. yedi yüz T L verecek ve iki ay kalacak. En kötü üç x yapacağını düşünüyorum. Tabii yüksek bir kazanç olmayacaktır. Ama en azından o da bir şeydir. Bence alınır diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar nasıl alım yapılacağız? Hemen buna geçelim. Öncelikle ana sayfaya geldiğimizde bakın Napoli'yi görüyoruz burada. Ee, buradan alım yapamıyorsunuz. Şu anda bu web sitesi bir beta'dır. Yani beta aşamasında olan bir web sitesi. Ee, normalde webde siteleri yoktu. Sadece uygulama üzerinden işlem yapılıyordu. Telefon uygulaması üzerinden işlem yapılıyordu. Ee, şu anda beta aşamasında bir siteleri var. Muhtemelen buradan alım yapamıyorsunuz. İşlemlerinizi uygulama üzerinden, telefondaki uygulama üzerinden App Store'dan ya da Google Play'den, hani Android, iOS ne kullanıyorsanız oradan indirip yapabilirsiniz. bir Aralık günü geldiğinde bakın uygulamada normalde burada sayaç var. Şuraya girdiğiniz zaman e, sayaç var. Orada görürsünüz. E, bir Aralık tarihi geldiğinde uygulamadan gireceksiniz ve satın al kısmından e, satın alabileceksiniz direkt olarak. Tabii öncelikle şuna geçelim. Elimizde ne olması gerekiyor? Neyle satın alacağız? Arkadaşlar C H Z ile satın alacağız. E, ancak şöyle bir durum var. Şimdi cüzdan kısmına gelelim. Yatır diyorum. Bakın C H Z sanırım sadece E R C yirmi ağında var. Yani E R C yirmi ağından buraya C H Z göndermeye kalksanız elli euroluk bir gönderim için ortalama otuz dolar civarı bir işlem ücreti ödersiniz. Ee, ben kesinlikle bunu tavsiye etmiyorum. Ne yapacağız biz? Bakın al kısmı var. İsterseniz tabii ki E R C yirmi üzerinden göndermek istiyorsanız, elinizde C H Z varsa hani buraya gönderim yapabilirsiniz. Ama benim tavsiye ettiğim kısım hani E R C yirmiye gidip otuz dolarlık işlem ücreti ödemek değil. Bakın al kısmından geliyoruz. Ee, elli euro yazıyoruz buraya. yüz on dokuz C H Z diyormuş. Ödemeye geçiyoruz ve kredi kartı ile ödememizi yapıyoruz. Tabii ki kimlik onayınızı yapmanız gerekiyor. Buradan kimliğinizi doğrulamanız gerekiyor. Ee, bunları yapmadan önce elli euroluk bir C H Z alacağız şimdi. Bakın ödemeye geç diyoruz. Ee, iki euroluk bir işlem ücreti var. Sizin gözünüzün önünde bunu yapacağım. Ee, şöyle kartımızın bilgilerini girelim. Evet, gelen telefonumuza gelen kodu da hemen girelim. elli euroluk bir işlem.
Yani otuz euroluk bir işlem ücreti ödemek yerine sadece iki euroluk bir işlem ücreti ödedik ve hesabımıza elli euroluk C H Z'yi gönderdik. Bakın gördüğünüz gibi satın aldık. yüz on dokuz tane C H Z satın aldık elli euroluk. Ee, şu anda bakalım cüzdanımıza geldi mi? Aynen geldi. Ee, kilitli değil zaten. Bunları isterseniz hani gönder çek falan yapabiliyorsunuz. Ee, bunun dışında dediğim gibi zamanı geldiği zaman, bir Aralık zamanı geldiği zaman, e, buradan girip elli euroluk alımınızı yapabilirsiniz. Yani şu anlık gösterebileceklerim bu kadar. Ee, ve son olarak az önce de söylediğim gibi webten almaya çalışmayın. Zaman kaybederseniz telefon uygulamasını indirin. Ee, gidip oradan almaya çalışın dediğim gibi. Ve kimlik doğrulamasını da yapmayı unutmayın. Yoksa yatırım yapamazsınız ve alamazsınız. Ee, şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.